Elazığ'ın Palu ilçesinde yük treninin, hemzemin geçitte çarptığı hafif ticari aracı yaklaşık 100 metre sürüklediği anların güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Elazığ'ın Palu ilçesi Kültür Mahallesi'nde dün sabah saatlerinde yük treni, hemzemin geçitte İsmail Karataş idaresindeki 23P 4298 plakalı hafif ticari araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle araç yaklaşık 100 metre sürüklenirken, kazada araç sürücüsü yaralandı. Öte yandan kazanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde, yük treninin çarpışmadan sonra hafif ticari aracı metrelerce sürüklediği görülüyor.